Pis, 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 pis. Bak bana, bak bak bak. Siz ne yapıyorsun burada minnaklar? Gel gel gel, korkma gel. Bak bana gel. O ağzını yerim senin ağzını. Siz buraya mı sığındınız? Arkadaşlar burada bir dükkanın yan tarafına sığınmış kedicikler var. Burada esnaflar bakıyorlar sanırsam. Anneleri de buralardadır. Yani iyi bakıldıkları belli. Gayet güzel bakılıyorlar. Bak bana, bak. Bak. Pis, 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 pis. <laughs> Hadi bir tane daha yap. Bir tane daha yap. Hadi bir tane daha yap. Bir tane daha yap. Bir tane daha yap. Hadi. Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam tamam, korkma korkma. Korkma. Tamam. Bak bana, annecik nerede annecik? Bak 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 bak. Bak bana, bak bana. Bak bana. Tamam. Tamam tamam tamam. Korkma korkma korkma. Seviyorum. Gel seveyim bir tane. Tamam tamam. Tamam kuzum tamam. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam. Bak bana. Pis, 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 pis. Gel. Hadi bak bana. Bak. Nerede annecik? Anneniz nerede anneniz? Ha? Anneniz nerede anneniz? Nerede anneniz? Annecik nerede? Bak bana. Tamam tamam. Burada esnaflar bakıyor arkadaşlar. Sularını falan sanırsam. Az önce arkadaşlar da ilgileniyorlardı. Ben sadece küçük bir videolarını çektim bu sevimlileri. Tamam. Korkma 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 korkma. Korkma. Hadi bir tane daha seveyim gidin. Hadi gel. Tamam. Bak.